7. haftaya bugün başlıyoruz. Günlerden salı, haftanın ilk antrenmanı. Takımımız Göktuğ Hoca ile beraber kor çalışıyor.
Evet beyler.
Haydi biraz daha canlı. Bravo turuncu, bravo turuncu. 7. haftanın ikinci antrenmanındayız. Havalar biraz üşüdü ve artık yağmurlukla sahadayız. İki üçlüden bir tanesinde at, diğeri alsın oynasın. 7. haftanın son antrenmanını tamamladık. Geçen hafta ve bu haftayı tamamen hücuma ayırdık. İnşallah bu iki haftanın antrenmanları bize maçlarda atacağımız bol gol olarak geri döner. Biliyorsun Harun Hocam.
İnşallah hocam, çok verimli iki hafta geçirdik hücum anlamında. İnşallah meyvelerini maçlarda toplayacağız.
Meyveci olduk, meyve toplayacakmışız.
Topla hocam.
Samet, birebir oynuyorsunuz yeşillerle artık. Yaptıktan sonra 2-3-5'te göreceğim. 7. haftayı yine iki maçla kapatıyoruz. İlk maçımızı deplasmanda Bolluca ile oynuyoruz. Öne taşıyalım, önde oynayalım.
Yap bakalım, yap bakalım. Oy. Gol mü lan? Gol.
Evet. 7. haftanın ikinci hazırlık maçı için Mahmut Bey Stadı'na gidiyoruz.
Ya hep yalandan yapıyor zikrini. Hep kameralara oynuyor.
7. haftanın ikinci hazırlık maçıydı.
Evet.
Bu şekilde son hazırlık maçımızı yapmış olduk.
Bir öncekinde beni oynatmanı söyledin mi?
Evet, geçen hafta Orhan Hoca'yı oynatmadık. Geçen hafta diyorum. Dün. <laughs> Biz hazırlık sürecinde hep çift maç yaptık. Dün Orhan Hoca'yı kadroya hiç almadık çünkü hafta içi antrenman kaçırdı. Direkt biz de kızağa çektik.
Bravo. Şey, hocam ben arabada gelirken söyledim, hatırlatayım mı?
Ne
Şey, dedim Orhan Hoca yok değil mi, 6 tane oldu hocam diye söylemiştim.
Ben de ne demiştim? Yok, biz 2 hafta 3. bölge çalıştığımız için. Bak bugün de yine kaç attık? 3 mü?
3-1 hocam, 3-1.
Emir bile attı, düşün.
Bile gol attı.
Yani
Bu ikinci golüm hocam.
Daha önce kim attı?
Atakent takımına da attı mı?
Hiç görmedim, saymıyorum.
Hocam emeğinize sağlık.
Evet, bu şekilde Sara
Celal'in takımı bir gol bir asist oynadı mı? 3. İkinci yarının başı.
Hatırlamıyorum. 7. haftanın ikinci hazırlık maçıyla beraber sezon öncesi hazırlığımızı tamamlıyoruz. Artık haftaya sezonun ilk maçında tekrar beraber olacağız. Sezon öncesi hazırlık sürecinde birlikte yaşadık, birlikte tamamladık. Sizleri lig serüveninde de yanımızda görmek istiyoruz. Lig maçlarımızda imkan olan herkese bekliyoruz. Ligde birinci hafta görüşmek üzere.